Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Holding hisselerimizde trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Videomuza başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Dedik ve ilk hissemiz olan Kozmo'dan başlayalım. Kozmo hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Hissemizde çok uzunca bir dönemden beri yatayda e, seyretme durumu varmış. iki bin yirmi ikiden beri. Hocam böyle yatay mı olur diyeceksiniz. E, haklısınız. Yani çok düşüp çok da yükselen e, bir yapı mevcut. E, bol bol zikzak çizmiş. Biraz büyük tepeler, biraz küçük tepeler derken e, nihayetinde şu anda bulunduğu yere bakalım biz. Odaklanmamız gereken yer neresi? E, son sinyale bakıyoruz. Son sinyalimiz Mart'ın yirmi altısında sat sinyali şeklinde geliyor. O sinyalle birlikte hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Bir hafta boyunca düşmüş. O düşüşün neticesinde ne zaman bir al sinyaline dönüş var? Ee, bu beyaz çizgimizin üstünde yeşil mum çubuğunun kalın bir şekilde belirdiği yerde, yani Nisan'ın onunda bir al sinyali oluşuyor. E, nihayetinde bu al sinyali aslında yukarı doğru olan trend devam etmekte. Son gün kırmızı yakmış olsa da yönümüz halen yukarı arkadaşlar. Tehlike ne zaman başlar? Tehlike aşağıdaki beyaz çizgimizin altına, yani yüz beş virgül altmış seviyesinin altına hissemiz düştüğü zaman başlar tehlike. Ne kadar düşerse o derece güçlü bir sat sinyali hissemizde oluşur. Fakat şu anda olumsuz bir yapı görünmemekte. Pazartesi günü eğer seans, e, açılışında endeksimiz pozitif bir açılış yapacak olursa bu hissemiz de pozitif bir şekilde yukarıya gidecektir diye düşünüyoruz. Daha aşağılara gider mi? Yani gitmek isterse arkadaşlar, e, iki bin yirmi dört onuncu ayın ortasında oluşturmuş olduğu bir dip seviyesi var. doksan beş virgül otuz üç seviyesi. Oraya kadar da hissemizin, e, düşme riski bulunmakta bir iki hafta içerisinde dedik ama şu andaki gidişat halen yukarı yönlü diyelim ve hemen sıradaki hissemiz olan, e, İz Yatırım Holding hissemize geçelim. İz Yatırım Holding hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Daha önce üç adet mavi çizgi oluşturmuşuz. Bunlar şu anda destek çizgisi konumunda.
Hissemizde bir al sinyali beliriyor. O sinyalin belirdiği tarih Mart'ın yirmi sekizinde. O günden sonra hissemizde birkaç kere kırmızı yakmış olsa da yukarı doğru e, trend yönü devam etmekte. Son iki gün hacimli düşüş görmüş olsak da bizim bu alttaki beyaz çizgimizin altına altında bir kapanış son seans gününde gerçekleşmemiş. Yani kırk virgül yetmiş beş seviyesinin altında bir gün kapanışı olmadığı için şu anda tehlike yok. Olursa pazartesi günü e, atıyorum kırk virgül yirmi beş seviyesinde günü kapatacak olursa pazartesi günü, o zaman e, bir e, sat sinyali oluşur ve hissemiz aşağıya doğru yönelmiş olur. O zaman da otuz altı virgül doksan beşte veya otuz dört virgül yetmiş yedi gibi seviyelere kadar düşme ihtimali var hissemizin dedik ve hemen sıradaki hissemiz e, Mazhar Zorlu Holding hissesinin grafiğini açıyoruz. Grafiği açtığımız zaman ne gördük arkadaşlar? Daha önce oluşturduğumuz bir yapı var. O yapıya göre bir çizgimizi uzattığımız zaman ne görüyoruz? Arkadaşlar hissemiz düşeni kıramamış daha. Düşeni kıramamış. Bunu yeni yapıyla tekrar bakalım şöyle. Pardon. Bunu sildik. Tekrar bir grafik oluşturacağız. Yani böyle aşağıya düşerken arkadaşlar sanırım şuradan başlamışız çizmeye. Hatta bunu daha da geriye uzatabiliriz. Uzattık. Evet. Bu çizgimize geliyoruz ve bu çizgimizin üstünde bir gün kapanışı yapamıyoruz. Maalesef üstünde gün kapanışı e, yapamadığımız için halen risk devam ediyor. E, zaten aşağıya doğru, yani buraya bir dokunmuşuz. Bizim mantalitemiz neydi arkadaşlar? Böyle bir kanal yapısı varsa, yukarıda bu, bu tarz eğik bir çizgi varsa bu çizgiye dokunduğumuz anda satmamız daha doğru oluyor bizim için. Çünkü aşağıya yönelme riski var. Aşağıya yöneldiği zaman da çok hacimli yöneliyor. İki gün zaten hacimli düşmüş hissemiz. Peki hocam ya bunu kırıp yukarı çıkarsa? Arkadaşlar bunu kırıp yukarı çıkarsa günü yukarıda kapatıp kapatmadığına bakıyoruz. Günü yukarıda kapatacak olursa da e, o zaman ne yapıyoruz? Gerekirse sattığımız rakamın birazcık üstünde tekrar alış yapıp hisseye tekrardan giriş yapıyoruz. E, o zaman e, bu riskten de kaçınmış, korunmuş oluyoruz. Şimdi hissemiz beyaz çizgimizin altında gün kapanışı yaptığından dolayı, yani altı yirmi sekizde gün kapanışı yapmış, hissemizin daha da düşme riski bulunmakta. Nereye kadar? altı virgül on bir seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Dokunduktan sonra yeterli bulmazsa nereye gidebilir? beş virgül doksan dokuz ya da beş virgül seksen dokuz seviyelerine kadar düşme riski bulunuyor Mazhar Holding hissemizin. Geldik M M C A S neymiş? Mmc Sanayi diye bir hisse arkadaşlar.
Açtık hissemizi, ne görüyoruz? Pek de bir şey göremiyoruz. Ama yukarıya giden bir yapı var mı? Yukarıya giden bir yapı bir şekilde var. Her seferinde çıtayı yükseltmiş mi? Aslında yükseltmiş. Şöyle bir çizgi çizersek bu yükselişi daha iyi görebiliriz. Evet, çizgimizi çektik. Bu tarz bir yükseliş var arkadaşlar. Bunun kopyasını alıp aşağıya şöyle koyarsak ne olur? Evet, aşağıya koyduk. Cuk diye oturdu mu? Evet, cuk diye oturdu. Hissemiz bu iki tane mavi çizgi arasında gidip geliyormuş. Bizim anladığımız şey bu. Peki ne olmuş? Dokunmuş, aşağıya inmiş, dokunmuş, aşağıya inmiş, dokunmuş, aşağıya inmiş arkadaşlar. Ve indiği yerde kesinlikle bir sat sinyali var. Burada M M C A S hissemizin satılması gerekiyormuş son seans kapanışında ve hissemizin daha da aşağılara gitmesi bekleniliyor. Normalde yirmi bir virgül sıfır altı seviyesine kadar düşmesini bekleriz şu andaki yapıya göre. Birkaç gün sonra tabii bu yirmi bir sıfır altı, yirmi bir on, yirmi bir on altıya doğru gidebilir. Biz bugünün seviyesini veriyoruz sizlere. Bu hissemiz aşağıya düşerken yirmi dört virgül doksan dokuz seviyesine geldiği zaman endeks çok çok iyi durumda olursa, atıyorum olmayacak şey değil, bir rally başlangıcı olursa ne olur? Buradan belki yukarıya tekrar dönebilir ama e, hissemizin aslında birkaç aydan beri yaptığı şeyi tekrarlaması e, şu an için daha mantıklı görünüyor. Bunu yapacak olursa da yirmi bir sıfır altıya gidecektir diyebiliriz. Dedik, hemen Metro'ya geçtik. Metro Holding hissemizin grafiğini açtık. Ne görüyoruz? Hissemizde ee, ne yapalım? Şu şekilde bir yapı hemen oluşturalım mı? Çizdik şöyle bir yapı arkadaşlar. Çok da güzel oturdu. Tamamen bir zemin noktası oluşmuş oldu hissemizde. Bu zemin noktasına işte bir, iki, üç, dört kere dokunmuşuz. Zemin noktası iki yirmi dört, biz iki ellideyiz. Hissemiz tekrar iki yirmi dörde dokunabilir mi? Evet, şu bizim beyaz çizgimize çok yakın olduğu için tekrar aşağıya yönelme ihtimali var. Hissemiz iki haftadan beri yatayda seyrediyor. Bu ne manaya gelir? Ya yukarı çıkacak ya aşağı inecek. Ama en son dokunduğu yer zemin noktası olduğu için bir sonraki dokunuşunu artık daha da yukarılara yapmasını bekleriz. En azından bir üç otuz sekize dokunması gerekir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Metro Holding hissemizin. Ve bir diğer hissemiz Kervansaray Yatırım Holding hissesi. Hemen bu hissemizin de grafiğini açıyoruz. Bu hissemizde kesik boşluklu mumlar görüyoruz. Bu bize neyi çağrıştırıyordu? Hissemizdeki lot sayısının epey düşük olduğunu ve çok hacimli ve çok ani yükselişler ve düşüşler görebileceğimizi bize söylüyordu. Ve işte hacimli bir düşüş, yükseliş, arkasından hemen arkasından hacimli bir düşüş gö- gördük. Şimdi hacimli yükseliş neymiş? on günde yüzde yirmi yediymiş. Peki düşüş ne kadar olmuş? Düşüş de arkadaşlar on üç günde yüzde yirmi ikilik bir düşüş. Şu anda hissemiz yatayda ama son sinyal al sinyali. Ee, hissemizde yukarı doğru bir yön var. Trend yönü yukarı. Artık yukarıya gitmesini ister miyiz? Yukarıya gitmesini isteriz arkadaşlar. Ee, yukarıya giderken de iki virgül elli yedi seviyesine dokunmasını isteriz. En azından iki virgül kırk yediye dokunmalı diye düşünüyorum. Ama olur da hissemiz hani endekste de bir negatiflik falan olacak olursa hissemiz aşağıya doğru yönelebilir. Aşağıya doğru yönelecek olursa da bir virgül seksen sekiz seviyesine kadar düşebilir. Evet arkadaşlar, halen kanalımıza abone olmayanlar varsa aranızda abone ol butonuna tıklayabilirler. O butonun hemen yanında bulunan katıl butonuna da tıkladığınız zaman oradaki seviyelerimizi görebilirsiniz. Özellikle üyelere özel başlıklı bir seviyemiz bulunmakta. O seviyede de sizler için nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Finansal yapısı çok iyi durumda olan hisselerimizin yükselmeye başladığı ya da yükseldikten sonra e, hacimli bir düşüş gerçekleştirip arkasından yataya bağlayıp e, yükselişe tam başlama emaresi verenleri falan biz ne yapıyoruz? iki üç günde bir sizlerle paylaşıyoruz. E, değerli hisselerimizin grafikleri de değerli hale gel, geldiği zaman sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, sözü uzatmayalım. Eğer Telegram hesabınız varsa Telegram'da da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Orada da bizi bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.